Kendinizi yalnız ve kırgın hissettiğinizde sadece bunu izleyin.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Nazik. Bu çok tuhaf. Kendimizi sadece dıştan görüyoruz. Ama hemen hemen her şey içeride oluyor. Şimdiye dek söylediğiniz en cesurca şey neydi?
Yardım et. Yardım istemek, pes etmek değildir. Aslında pes etmeyi reddetmektir. Gözyaşı sebepsiz yere akmaz. Onlar senin gücündür. Zayıflığın değil.
Sanırım ben kendime sizin kadar güvenmiyorum galiba.
Hayat bazen zordur. Ama sevildiğini bil.
Sevildiğinizi ve önemli olduğunuzu bilin. Bu dünyaya sizden başka kimsenin getiremeyeceği şeyler getiriyorsunuz. Bu yüzden dayanın. Zewsta, insanlara ilham vermeyi hedefleyen bir motivasyon sayfasıdır. Büyüme yolculuğumuza katılmak istiyorsanız şimdi takip edin.